Bir zamanlar Afrika'nın yemyeşil ormanlarında Leo adında sevimli bir aslan yavrusu yaşardı. Leo güçlü bir aslan olmak istiyordu. Ama bir sorunu vardı. Ne kadar denerse denesin güçlü bir kükreme çıkaramıyordu. Ormandaki diğer hayvanlar onun minicik ve cılız sesini duyunca gülümserdi. Bir gün Leo gölün kenarına gidip yansımasına bakarak kükremeyi denedi. Ama ağzından çıkan tek şey zayıf bir miyav oldu. Tam o sırada bir papağan olan Koko bir dalın üzerinden seslendi. Ha ha ha, sen aslan değil, minik bir kedi gibisin. Leo biraz üzüldü ama vazgeçmedi. Ertesi gün tekrar denemeye karar verdi. Ormanda yürürken fil Tumba'yı gördü. Tumba ona gülümseyerek sordu. Neden üzgünsün küçük aslan? Leo iç çekerek cevap verdi. Kükremek istiyorum ama sesim çok zayıf. Fil Tumba hafifçe başını salladı ve bilgece konuştu. Güç sadece sesinde değil, kalbindedir. Cesaretin varsa başarabilirsin. Bu sözler Leo'yu düşündürdü. Belki de gerçekten korkusunu yenmesi gerekiyordu. O gün tüm gücünü topladı, derin bir nefes aldı ve "Roar" diye kükredi. Bu kez sesi güçlü ve gürdü. Ormandaki hayvanlar şaşkınlıkla etrafa bakındı. Koko bile büyük gözlerle Leo'ya baktı ve heyecanla kanatlarını çırptı. Vay canına, işte bu gerçek bir aslan kükremesi. O günden sonra Leo, güçlü olmanın sadece fiziksel güçle değil, cesaretle de ilgili olduğunu öğrendi. Ve artık kükremek istediğinde sadece kalbindeki gücü hatırlaması yeterliydi.